Ben şüphelendim geldim. Bu ara bizden şey istediler. Bir tane şarj. Biz şimdi o tarafa yöneliyoruz. Kız gidiyor arıyor, ben de aramaya çalışıyorum. Soruyor soruyor bak onlar ikisini al diyor bak. Bunlar ikisini al. İkisi iPhone. iPhone dört S. Bak bunlar ikisini al diyor. Şimdi seyret. Kapıya bakıyor. Kapıya bakıyor. Geldi. O da onda önüne şey yapıyor. Alıyor. Ve kapıyı açık kalıp gelip onu da kapatıyor bak. Ve şimdi gidiyor. Bir de alkışlıyor. Öbürü hemen geliyor.
Aldılar mı şarj cihazı?
Şarjda iki tane iPhone S aldılar ya.
Yo yo, şarj cihazı da satın aldı mı?
Aldılar tabii. Aldılar onu. beş liraya bir şarj cihazı da satın aldılar.
Bitti değil mi? Bitti herhalde.
Bitti evet.
Tamam. Efendim geçmiş olsun. Olay nasıl oldu?
Teşekkür ediyorum. Ee, saat on iki buçuk sıralarında iki kişi e, geldi. Ee, önce telefonlara baktılar gördüğünüz gibi. Daha sonra dediler şarj var mı? Bir şarj istediler bizde. Ee, biz de dedik var. Ee, telefonlara baktılar. Sonra şarj makine, şarj e, cihazı vermek için biz oradan ayrıldık. Ayrılınca tabii <clears throat> bunları almışlar. Biz aldığını tabii görmedik ama daha sonra iki tane e, iPhone dört S cihaz almışlardı. Bunlar pahalı cihazlar. Zaten görüntülerde de görüldüğü gibi gösteriyor yani hangi cihazı alacağını da gösteriyor. Ee, biz e, saat on iki buçukta olay olmuş. Biz biz saat dörtte beşte fark ettik. Niye fark ettik? Çünkü pahalı cihazlar. Biz baktık cihazlarımız yok. Sonra görüntüleri inceledik. <clears throat> O şahısların aldığını gördük.
E, tabii bu tür hırsızlık olayları e, ta- tahmin ediyorum biz şimdiye kadar fark etmedik. Şimdiye kadar da olmuştur, oluyordur. Bu bize büyük bir ders oldu. Biz bundan sonra çok daha dikkatli olmaya çalışacağız. Yani yapılacak başka bir şey de yok ne yazık ki.